Turkuaz denizi, muhteşem doğası ve binlerce yıllık tarihiyle Akdeniz'in incisi Antalya. Peki, Antalya nasıl bir şehir? Muhteşem plajları, antik kentleri ve eşsiz mutfağıyla Türkiye'nin en özel şehirlerinden biri olan Antalya'yı keşfetmeye hazır mısınız? O zaman başlayalım. Antalya, doğasıyla görenleri kendine hayran bırakıyor. Konyaaltı ve Lara plajları, tertemiz deniziyle yaz tatillerinin vazgeçilmezi. Düden ve Kurşunlu Şelalesi, doğayla iç içe huzur bulmak isteyenlerin favori adresi. Macera severler için Olimpos ve Çıralı ise kamp yapıp doğanın tadını çıkarmak için harika bir seçenek. Antalya sadece doğasıyla değil, tarihiyle de büyülüyor. Aspendos Antik Tiyatrosu hala konserlere ev sahipliği yapan eşsiz bir yapı. Perge ve Side Antik Kenti Roma döneminden kalma eserleriyle tarihe ışık tutuyor. Kale içi, dar sokakları ve tarihi evleriyle zamanda yolculuğa çıkarıyor. Ve tabii ki Hadrian Kapısı, şehrin Roma dönemine açılan kapısı. Antalya mutfağı da en az doğası kadar eşsiz. Antalya usulü piyaz, tahinli sosuyla bambaşka bir lezzet. Sabah kahvaltılarında serpme kahvaltı ve tazecik Akdeniz zeytinleri olmazsa olmaz. Tatlı severler için yanık dondurma ve kabak tatlısı Antalya'nın özel lezzetlerinden. Antalya sadece gezmek için değil, adrenalin dolu aktiviteler için de mükemmel bir şehir. Mavi turlar, tekne gezileriyle koyları keşfetmek isteyenler için harika bir seçenek. Kemer'de yamaç paraşütü, Kaş'ta dalış, Belek'te su sporları ise macera arayanlar için Antalya'nın sunduğu eşsiz deneyimler arasında. Antalya, tarih, doğa, deniz ve eğlenceyi bir araya getiren eşsiz bir şehir. Peki siz Antalya hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.